Günaydın. Bu ne sessizlik, bu ne durgunluk diyorsunuz. Bak gökyüzü, ben yine aynı yolda. Öyle arkadaşlar, bence de çok durgun. Bir yerden bir şeyler açığa çıksa da herkes bir sessiz. Ya çok konuşuruz ya susarız. Ama hepsi güzel. Hepsi varoluşun içinde, hepsi hakikat. Hepsi hakikatin içinde, hepsi bir yol, hepsi güzel. Öyle. Vahdette buldum kesreti, nimette buldum rahatı diyor. Öyle. Neydi? Ee, Gülniyaz Musiki Topluluğu, Salik Meratip diye bir şey. Çok güzel. Bugün size dinleyebileceğiniz güzellik olsun diyorum. Çok da güzel, böyle içini güm güm ettiren. Öyle arkadaşlar, yine Feyza koşuyor. Nereye koşuyorsam, nereye hızlı yürüyorsam. Ah ah. Yok. Özde fıtratta böylesin. Her şey özüne döner ya. Ne denir? Ayan olur cemalullah. Öyle. İnek Şaban'ın şeyleri gibi oldu ama. Öyle arkadaşlar. Bilmem. Gülüyorum işte öyle. Delidir, ne yapsa yeridir. Aşk olunca öylesin. Aşık değil. Yanlış anladığınız nokta. Aş, aşık olan da ikilik vardır. Aşk olunca. Aşıklıktan, maşıklıktan geçiyorsun. Günaydın. Yüzünde güller açan bayan. Sonu fa olan. Sen kendini bilirsin. Mutluluğun daim olsun. on yedi yıl sonraki duamın gerçekleşi, gerçekleşmesi, hayallerimin ötesini yaşamam diyen, yüzünde güller açan, mübarek ola. Bak hep gül böyle inşallah. Hep gül. on yedi yıllık dua. Öyle oluyor. Demek ki her şeyin bir zamanı var. Her şey vaktini bekler diyor ya. Senin olan seni bulur. Bulsa da bulur. Bulmasa da olur. Bilen bilir. Çok şükür, çok şükür. Şükrün de daim olsun. Öyle arkadaşlar. Bizler de dediğimiz gibi ve konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz ya da susuyoruz.
Yok. Konu monu yok. Kim katılmak istiyor? Sonra diyorsunuz bana, Feyza neden bu sesli yerde çekiyorsun? Plan mı var, proje mi var, bir şey mi var? O an öyle geldi. Anlatacak bir şey de yok. Öylesine açtım işte. Takmayın siz de sese. Günaydın. Günaydın canlar. Her daim vuslatta bu, kesrette buldum. Ne diyor? Vahdette buldum kesreti. Nimette buldum rahatı. O vuslatta buldum. Neydi? Çok güzel. Gerçekten. İllahu. Moral verin biraz. Lütfen iyi şeyler söyleyin. <laughs> Kötü şey gören kim? Kötü şey mi var? Can, kötü gören benlikten bir geçer misin? O kişilik zannın sadece olan var. Kötü gören bakış açın, kötü gören baktığın pencere. Diyor ya Mevlana, gülü görürsen gülistan olursun, dikeni görürsen dikenlik olursun. Sen şu kişilik zannından bir geç, farklı pencerelerden bakmayı seç. Oradan bir bak bakalım. Kötü gördüğünün kime göre, neye göre kötü? Ne açıdan kötü? Senin kötü, şer gördüğün altında ne kadar hikmetler yatar bilemeyiz ki. Şu anda sana acı geliyor. Kime? Kişilik olan zannımıza. Öyle acı geliyor ki. Sonra diyorsun ki sadece olan varmış. Ben bilememişim. Kim? Benliğim işte. Her zaman diyorum ya, benliğin değil, dediği değil. Büyük benin dediği olur. O bilir önünü, ardını, başını, sonunu. Biz bu beşeri gözle, beşeri kulakla, beşeri dille bilemeyiz. Biz sadece bildiğimizi zannederiz. Sonra deriz ki neden benim istediğim gibi olmadı? Niye şöyle, niye böyle? Diyorum ya, dört yol ağzında trafik lambası olduğunu düşünebiliyor musunuz? Ne yaparlar? Ben geçeceğim, ben geçeceğim, sıra bende, ben geçeceğim, ben geçeceğim. Orada Benlik bu kadarını yapar işte, yapabilir. Öyle arkadaşlar, öylesine açtım zaten. Her şey, her şey olması gerektiği gibi olduğu haliyle güzel. Biz e, bilemediğimiz için arkadaşlar, dediğim gibi altındaki hikmeti bilemediğimiz için, kişilikle gördüğümüz için öyle. Benliğimizle gördüğümüz için öyle. Sadece olan oluyor. O, o şekilde bakarsak olan oluyor. Şifreler açıldı. Ses gidiyor, şifreler açıldı. Neyin şifresi? <laughs> Ay şifreler açıldı. Aşk şifreler açıldı. Sırlar açıldı, şifreler açıldı. Açılan, kapanan bir şey yok. Sana öyle geliyor. Kapalı kapı mı var? Onu gören kim? İşte biz benlikten geçenin yaridir Allah.